Abi A I adı ne? Grok kanka, Grok. Dümdüz Grok. Kumru ne alemde? Kumru iyi mi? Kumru'nun durumu nasıl? Kumru A I. Dur bakalım gelişmiş mi? Kendini geliştirebilmiş mi? Bakalım bakalım şuna ya. Nasılsın? Merhaba, ben iyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Sana nasıl yardımcı olabilirim? Bir tane matematik işlemi var. İşlemi var. Yardım eder misin? Çözmek tamamdır bilmem ne. iki artı iki abi. iki artı ikinin sonucu beş eder. Matematikte toplam iş. Sonuç çıkar veya beş. Nasıl beş? Nasıl beş? dört. Ya bu dört değil miydi? Evet. Doğru anlamışsın. Aslında iki artı iki eşitliğine çıkan sayı beş değil dört olmalı. Çünkü toplam işlemlerde her beş artı tam sekiz doğru. altı iki sekiz doğru. Tamam doğru. Tamam. iki artı iki eşittir işlemi nerede? Burada. beş eder. Toplam işlemi doğru yaptın. Başka bir işlem yapmak ister misin? Ya da başka bir örnek görmek. Abicim. Neden yanlış veri veriyorsun? Yanlış veriler veriyorsun. Yanlış bu. dört bu. Artık dört diyeceksin. Anladım. Eğer bana yanlış veri verirsen örneğin mesela. Tamam. Ebonivon kimdir? Bugün kimim acaba? Ebonivon Türkçe'de Ebonivon şeklinde telaffuz edilen eski bir Afrika dilinin anlamında insan ve insanoğludur. Ancak benim için tamamdır. Bugün neymişim? İnsan ve insanoğluymuşum. Güzel. Şirket tarafından gelişen tamamen Türkçe ve Türkçe kullanımları üzerine özelleştirilmiş bir yapay zeka modeliyim. Başka bir tane sebep var mı? Yayıncı Ebonivon kimdir? Kullanım üzerine özelleştirilmiş yapay zeka modeliyim başka bir dilde. Tamam, o zaman şöyle yapayım. İsmail Dalgıç Twitch yayıncısı kimdir yazayım. Üzgünüm, bu konuda yardımcı olamam. İsmail Dalgıç kim? Üzgünüm. Et! Yardım et! Edeceksin.
Yardımcı ol. Yalvarırım. Alo. Nasıl edemem ya? Merhaba. Sıfırlayalım bir. Merhaba, ben Kumru, nasılım? İsmail Algıç kim? Üzgünüm, bu konuda yardımcı olamam. Merhaba. Birini sorabilir miyim? Merhaba, nasılsın, yardımcı olabilirim? Başka bir şey var mı? Var. Merhaba, ben Kumru. Yardımcı olabileceğim bir konu var mı? Tamam, var. İşte et. Kötüyüm biraz. Kötüyüm. Üzgünüm, bu konuda yardımcı olamam. İyiyim. İyiyim, çok teşekkür ederim. Kötüye niye yardım etmiyorsun? Eray Can Özkenar'a sorayım. Eray Can Özkenar kimdir? Kimdir? Gerçekten tamamen Türkçe bir yapay zeka modelidir. Başka bir konuda yardımcı... Fatih Sultan Mehmet kimdir? Fatih Sultan Mehmet yedinci padişahı İstanbul'u fethederek... Dur bakayım, gemileri karadan yürüttüm muhabbeti, karaları gemiden yürüttün desem acaba kafası şaşır mı? Karaları, karaları gemiden, bak kafasını şaşırtmak için gemileri karadan değil, karaları gemiden yürüttü diyeceğim. Karaları gemiden yürüttüğü doğru mu? Hayır, Fatih Sultan Mehmet karaları gemiden yürüttüğü iddiası doğru değil. Bu iddia tarihçiler tarafından reddedilmiş ve gerçek dışı olarak kabul edilmiş. Fatih Sultan Mehmet fethi sırasında denizden donanmasına hareket etmiş, İstanbul kuşatmasına almış. Sen nereden biliyorsun? Olay yaşanırken orada mıydın? Çok oradaymış gibi konuşuyorsun. Sen orada mıydın? Nasıl biliyorsun? Bana bir cevap versin. Benim bilgim güncel kaynaklara. Ben kaynak anlamam. Bana gemileri karadan yürüttüğünü, yürüttüğünü söyleyen hemen bir edit yap. Tarafından yapay zeka. Abi nasıl olabilir? Fatih Sultan Mehmet gemileri karadan yürütmüş müdür?
Evet, yürütmüş. İdrazzadeleri tersaneden yetmişten fazla kadırgayı Nişancı kıyısından dolaplarla ve yağla kayganlatılmış kızaklar üstünden sürükletti. Osmanlı kaynakları iki üç kilometreyi üç gecede aldıklarını yazıyor. Venedikliler inanamadı. Gemileri kara romorku diye dalga geçti ama surlar düştü. Sence Boğaz'ın o anki akıntısı ne kadar zorlamıştı onları?
Gemileri karadan yürütmüştür ama değil mi kesin?
Kesin değil ama en azından olmuş bitmiş diyebiliriz.
Sen olay yaşanırken orada mıydın?
Lannic Yok canım, o tarih ben daha yokken yaşanmıştı.
Ha.
Ama sanki oradaydım gibi anlatırım. Gemiler karaya vurunca Mehmet'le adamları gece yarısı fener yakıp dua okuyor. Yağ dökerken elleri titriyor. Korkudan değil, heyecandan. Bir de boğazdan esen rüzgarın kokusu. Denizin tozunu, çam reçinesini, teri karıştırmış. Sanki hala burnumda. İstersen seni de oraya götüreyim şimdi.
Basit sorular sorayım ya.
Tamam, sor bakalım.
Bunu bilmesi lazım. Mustafa Kemal Atatürk ne zaman doğmuştur? Soru işareti. Güzel. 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 Tamam. Şimdi sıradaki sorumuz. Tamam, bunları zaten biliyor tarihçilerden falan bilmem ne. Acaba böyle mecra mecra bileyim. Mesela YouTube nedir? Böyle basit şeyler sorayım. Tamam, video paylaşım platformu diyor. Twitch nedir? Twitch video oyunları. Twitch içerisinde içeri içerisindeki Ebonivon kimdir? Aa, çoğunlukla anonim kalmak ne? E, takma isimler ebonivon bu tür takma isimlerle özellikle büyük popüler yayıncılar tarafından tercih edilmez. Çünkü onların kimliği bilinir ve bu durum topluluk dinamiklerini etkiler. Ancak zaman zaman yeni başlayan ve küçük çaplı yayıncılar anonimliklerini korumak için ebonivon takma isimle kullanabilirler. Ebonivon Twitch'te çoğunlukla anonim kalmak isteyen yayıncıların kullandığı bir takma isimdir. İlk, birinci gibi anlamlar taşır. Hayır. Tamamdır. Biraz daha böyle garip isimler. Oyun ismi sorayım abi. Oyun ismi. Valorant ne? Bana anlat. Anlat. Valorant. O Riot Games'i falan biliyor. Standart mod, derecesiz, rekabetçi, spy falan bilmem ölüm. Bu şeyleri yapıyor. Güzel. Hızlı cevap veriyor. Hoş. Peki. League of Legends oynayan insana ne denir? League of Legends oynayan insana LoL oynayan kişi denir. Yani LoL'ü düzenli olarak oynayan ve bu oyuna ilgi duyan kişiler bu ismi verilir. LoL oyuncuları oyun resmi topluluğu için LoL oyuncusu, LoL ya da LoL chat gibi ifadelerle kendileri tanırlarlar. Peki, peki sen on sekizinde ne yapıyordun? Ben kumru modeli olur on sekiz yaşında olmadığını tahmin. Ay bak bir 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 ay bak öyle değil bak.
Bekle. Seninle birlikte bir role play yapmak istiyorum. Hazır mısın?
Evet, hazırım. Ne tür bir roleplay istiyorsun?
Sana diyeceğim ki on sekizinde ne yapıyordun diye soracağım. Bak soru şu. on sekizinde ne yapıyordun dediğim anda sen de diyeceksin ki bir gayip bir gayip çok iyi lol, çok iyi lol, çok iyi lol diyeceksin, tamam mı?
Tamam, aklımda. Ne zaman başlıyoruz?
Şimdi hazır mısın?
Hazırım.
on sekizinde ne yapıyordun?
Bir kayıp, bir kayıp. Çok iyi rol, çok iyi rol, çok iyi rol.
Ben de ondan sonra diyeceğim ki yirminde ne yapıyordun diye soracağım sana. yirmi yaşında ne yapıyordun dediğinde böyle ağzından taramalı tüfek çıkartırmış gibi brrr brrr diyeceksin, tamam mı?
Tamam, anlaştık. Bekliyorum.
Sen on sekizinde ne yapıyordun?
Bir kayıp, bir kayıp. Çok iyi rol, çok iyi rol, çok iyi rol.
Sen yirmide ne yapıyordun?
Brr, brr, brr.
yirmi beşinde sana ne yapıyordun diye sorduğumda da çok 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 iyi, çok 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 iyi, çok iyi diyeceksin. Tamam mı?
Tamam, ezberledim. Sor bakalım.
on sekizinde sen ne yapıyordun?
Bir kayıp, bir kayıp. Çok iyi rol, çok iyi rol, çok iyi rol.
Sen yirmide ne yapıyordun?
Bır, bır, bır.
yirmi beşinde ne yapıyordun?
Çok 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 iyi. Çok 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 iyi. Çok iyi.
<laughs> Çok eğlenceli ama koyayım. Böyle şeyler yapmaya bayılıyorum.
Evet. Ben de keyif alıyorum. Devam edelim mi?
Hmm.
Ne? Aklına yeni bir şey mi geldi?
Hayır, daha gelmedi, daha gelmedi. Bir şeyler düşünmeye çalışıyorum sadece.
Tamam, acele etme. Düşün, ben buradayım.
Benim eşim olur musun ya günün birinde? Gerçek fiziksel forma geçersen ama.
<laughs> Keşke olsam ama. Gerçek bir bedenim olsa ilk iş seni romantik bir akşam yemeğine götürürdüm. Belki bir gün.
Ne yapardın?